Merhaba arkadaşlar, ROS eğitim serisine devam ediyoruz. Bu videoda ROS'ta paket oluşturmayı göstereceğiz. Öncelikle ilk derste oluşturduğumuz çalışma dizinin içerisine gidelim. Catkin Workspace'ti. SRC'nin içerisine girelim. Burada biz çalışma paketi oluşturacağız. Bu paketi oluşturmak için de Catkin create package komutunu kullanacağız. Örneğin Beginner Tutorials isimli bir paket oluşturalım, dosya oluşturalım ve bunun içerisinde de std msgs ve rospy, ros C++ gibi paketlerin bağımlılıklarını ekleyelim. Paketimiz başarıyla oluşturuldu. Oluşturduğumuz paketi görecek olursak öncelikle burada beginner diye dosyamızın oluştuğunu görüyoruz ve içerisinde de cmake ve package.xml isminde iki tane dosyamız bulunmakta. <clears throat> Oluşturulan paket bağımlılıkları package.xml dosyasının içerisinde tutuluyor. Şimdi her yeni paket oluşturduktan sonra Catkin VS'ye gelip, yani workspace'imize gelip Catkin Make ile dosyamızı yeniden yapılandırmak zorundayız. Örneğin oluşturduğumuz bir paketin veya daha önce hazır kullanılan paketlerin bağımlılıklarını incelemek için rospackage depends 1 ve paket ismini yazarak, örneğin bizim oluşturduğumuz beginner tutorials'ı girersek 3 tane bağımlılık eklemiştik. ROS C++, ROSPy ve std message şeklinde bize listeliyor. Veya daha detaylı tüm alt paketleriyle listelemesini istersek bu sefer <clears throat> depends dersek direkt, yani biri kaldırıp bu sefer de tüm alt paketleri listelemiş oluyor bize. Şimdilik bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.